Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün bir pratik çözümle tekrar karşınızdayım. Bugünkü sorunumuz araçlarda marş basıyor fakat bir türlü çalışmıyor. Bunun birkaç nedeni var tabii ki. Bu nedenlerden araba normalde çalıştığı zaman tekleme yapmıyorsa veya bir tekleme, öksürme, pıskırma yapmıyorsa bunun tek bir sonucu kontak arızalıdır. Kontağınız arızalıysa eğer marş basar, akü alır fakat araba bir türlü çalışmaz. Ama dediğim gibi diğer arızalar distribütörden olur, bobinden olur, bujiden olur, buji kablolarından olur. Fakat onların arızası farklı şekillerde yansır. Nedir o farklı şekiller? Araba egzoz patlar, tekleme yapar, titreme yapar, rolantide dalgalanma yapar. Bunlar aracın ateşleme sisteminin diğer faktörleri. Fakat aracınızın normal hareket halindeyken hiçbir sıkıntısı, sorunu yoksa bunun tek sebebi kontaktır. Ve kontağın içerisinde kontak termiği denilen bir malzeme vardır. Bu kontaktan aldığı elektriği araca gönderir. Bu kontak termiği dediğimiz malzeme budur. Benim aracım Kia. Her aracınki farklı olsa da yani prensip olarak aynıdır. Bu kontağın direkt arkasında takılıdır ve anahtar, bir saniye arkadaşlar. Anahtar kontağa girdiği zaman kontaktaki mekanizma şu malzemeyi çevirir. Bu malzeme çevrildiği zaman da marş basar. Ve bunun içerisinde iletkenlik sağlayan bazı metal malzemeler var. O metal malzemeler aşınma yaptıysa, kirlendiyse, bozulduysa elektriği iletemezler. Ve dolayısıyla da araca elektrik gönderemez ve marş basar fakat araç bir türlü çalışmaz. Bunun tamiri çok kolaydır arkadaşlar. Peki biraz tabii ki eliniz yatkın olması gerekiyor. Bu araçta tek bir vidayla kontağın arkasında tutulur. Şuradan vidalıdır kontağı. Bu vidayı söktüğünüzde ve şu soketler yerinden çıkardığınızda bu kontaktan rahatlıkla çıkıyor. Bunun içerisi açıldığı zaman bunun içerisinde yay ve bilye var. Bunu açarken çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yay ve bilyeleri dağıtırsanız tekrar toplamanız mümkün olmuyor ve yenisiyle değiştirmeniz gerekiyor. Fakat eliniz yatkınsa O yayları ve bilyeleri düzenli bir şekilde çıkarırsanız ve bilerek hatta resimlerini de çekerek neyi nereden çıkardığınızı unutmamak kaydıyla sökülüp tekrar zımparalanıp tekrar toplanıp yağlanıp neyse geriye yerine takıldığı zaman çalıştığını göreceksiniz. Benim şimdi aracım marş basıyor fakat çalışmıyordu. Bunu sürekli yapmasa da günde bir iki defa yapıyordu. Ve bunu söktüm, tamir etmeye karar verdim. Tamir ettiğimde bakalım aracım çalışacak mı? Bunu söktüğümde de size tekrar videoyla paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.